Herkese selam, ben mister Kripto. Bugün son günlerin en çok konuşulan konusuna bakıyoruz. Gümüş altmış dolar olur mu? Bazı analistler çok yakında diyor, bazıları ise fazla iyimser diyor. Peki gerçek ne? Önce temel tabloya bakalım. Londra'da gümüş piyasasında ciddi bir arz sıkışması yaşanıyor. Reuters'a göre A B D ve Çin'den toplamda yaklaşık bin ton gümüş Londra'ya gönderildi. Ama bu sadece geçici bir rahatlama sağladı. Çünkü Çin borsalarındaki stoklar on bir yılın en düşük seviyesinde. Yani arz tarafı hala oldukça gergin. Talep tarafı ise tam tersi, patlamış durumda. Gümüş artık sadece bir yatırım aracı değil. Güneş panelleri, elektrikli araçlar ve çip üretimi gibi alanlarda kritik bir metal haline geldi. Endüstriyel talep tarihi rekor seviyede. Üstüne bir de jeopolitik belirsizlikler eklenince yatırımcılar gümüşe yöneliyor. Bu da fiyatları doğal olarak yukarı taşıyor. Hindistan'da işler kızışmış durumda. Festivaller öncesi perakende talep rekor kırıyor. Chennai'de gümüş kilogram fiyatı iki lakh rupiyi geçti. M C X borsasında da gümüş kontratları Ekim ayında yüzde yirmi yükseldi. Bu sadece iki haftada yüzde yirmi sekizlik bir artış anlamına geliyor. Peki analistler ne diyor? M K Wealth Management gümüşün yüzde yirmi daha yükselerek altmış dolara ulaşabileceğini söylüyor. F X Empire da aynı görüşte. elli dolar direnci kırılırsa yeni bir fiyat bandı başlar. Ama H S B C daha temkinli. iki bin yirmi beş yirmi altı döneminde kırk ila elli beş dolar arası yeterli olur diyor. Yani herkes aynı fikirde değil ama yön hala pozitif. Tabii bu rally risksiz değil. Gümüş geçtiğimiz günlerde elli dört dolardan sonra yüzde altı düştü. Volatilite çok yüksek. Küçük bir haber bile sert satış getirebilir. Türkiye'de gram gümüş şu anda yaklaşık yetmiş T L civarında. Son bir yıldaki artış ise neredeyse yüzde doksan. Özetle gümüşte altmış dolar mümkün ama garanti değil. Arz daralıyor, talep güçlü. Ancak bu ralli kırılgan. Yani fırsat da büyük, risk de büyük. Yatırım tavsiyesi değil ama gümüş önümüzdeki dönemin en heyecan verici emtialarından biri olabilir. Ben mister Kripto. Bir sonraki analizde görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.